Biz Esila'yla oyuncaklarımızı şimdi kaydıracağız. Hadi Esila bakalım, önce sen mi kaydıracaksın?
Ama ben kaysam.
Tamam, o kaysın. Hadi bakalım. Ben şimdi kayıyorum. Woohoo! Kafam çarptı yere ya. Olamaz. Esila kafası çarpmış yere bunun. Bakar mısın? Çok üzgün gözüküyor. Yerde yatıyor. <gasps> Çok üzgün gözüküyor. Aa, benim de kafam çarptı ya. <laughs> Ağlıyor Esila bebek, çok ağlıyor. Çabuk onlara yardım edelim. Kalkın bakalım. Gelin buraya. Tamam, kalkıyorum ben. Ay ay ay, Esila yardım eder misin gelip? Tamam. Ay Esila çok hızlı attın beni kaykaydan. Çok acıdı canım. Öpersen geçer belki. Öp bakalım Esila onu birazcık. Beni öpersen geçer belki.
İki oldu.
Evet.
Acına açıldı.
Elim çok acıdı. Evet, sen beni kaykaydan çok hızlı attın çünkü.
Aa, açıldı mı?
Çok acıdı.
İyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim ben. Teşekkür ederim. Sen öptün, çok geçti. <laughs> Ben de buradayım. Ben de düştüm. Ben de düştüm. Beni kimse görmüyor mu ya? Hey, bunların umurunda değilim galiba. Ben de düştüm. Bakar mısın? Beni de öper misin lütfen? <laughs> Ben de düştüm. Beni de öp lütfen. Tamam, seni de öpecek şimdi, üzülme. Bak öptü. Ama beni bir kere öptün. Bir daha öp, bir daha öp. İyi misin de bana da, iyi misin de.
İyi misin?
İyiyim. Sıradaki bebeğimiz Maşa bebek. Senin tişörtünde de Maşa bebek var Esila bak. Maşa bebekli tişörtün var. Elinde de Maşa bebek var. Sen Maşa bebeği çok mu seviyorsun yoksa? Hadi bakalım, merdivenden çıksın Maşa bebek. Öps öps. Uhu, uhu, benim canım hiç acımadı. Senin canın acımadı değil mi Maşa bebek? Sen galiba kaymayı çok seviyorsun. Hadi gel kaydır Esila bir daha. Uhu, çok harika. Kaydı. Ben de kaymak istiyorum. Ops, ops, ops. 1, 2, 3. Uhu. Aha, ben de düştüm. Beni de kaldırın. Ayağım çok acıdı benim ya. Esila bebekler çok düşüyor. Yardım et, öp onu birazcık, cici yap. Tamam.
İyi.
Ağlama de. He, he. Çok acıdı ama benim elim. He.
Bir şey oldu mu?
Oldu oldu. Malzeme kafam acıdı. Yerlere çarptı kafam benim ya. He.
Kalkarsan kaldım. Ben nereden düştüm? Düştüm ağrıdım.
Evet evet evet, çok hızlı attın beni kaykaydan. Hemen düştüm. Çok acıdı ama. Şimdi geçti sanki birazcık birazcık. Uhu, uhu, ben hiç acımıyorum. Oo, ben hiçbir yerim acımadı benim. Çok mutluyum ben. Kaykay çok güzel.
Açamadı.
Baksana onların her tarafı acıdı yatıyor ama M hiç acımadı. Ağlamıyor Esila, değil mi? M yünlü bir hayvan ya. Acaba yünleri mi koruyor onu Esila? Olabilir. Hadi bakalım siz de yatın.
Sen de birazcık yat bari onların yanında. Teselli ol bebeklere. Peki bebeğimiz de kayacak. Ops, ops, ops. Uhu! Benim hiçbir yerim acımadı. Çok güzel bir kaykay bu. Çok güzel bir kaykay bu. Ben hiç ağlamıyorum. Çok mutlu oldum ben.
Bu da mutlu oldu.
Evet, o da mutlu olmuş. Bak ağlamıyor hiç. Ama onun ağzından emziğini çıkarınca ağlıyor değil mi Esila? Bir çıkar bakalım hemen ağlayacak mı? Ops. Çok mutlu bir bebek bu.
Şimdi
Hiç ağlamıyor. Düştü gene ağlamadı. Evet, sen de yat bakalım, arkadaşlarına biraz sohbet et. Onlara teselli ol. Orada düşen bebekler var değil mi Esila? Ağlayan bebekler var çünkü onlara yardımcı olsun o bebeklere.
bir kaldı. Başka bebek kaldı. Şeye kaldı.
Niloya kaydı.
Ya kaldı.
Maşa bebek kaydı.
Masa bebek kaldı.
Ela kaydı.
Ya kaldı.
Başka kim kaydı peki? Hepsi çok mutlu baksana. Hepsi çok yorulmuş yatıyorlar. Ayakları ağrıyanların, bebeklerin ayaklarının ağrısı da geçmiş. Çok teşekkür ederiz Esila. Çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel kaydırdın kaykaydan.